Merhaba Efe Bulut takipçileri, ben Efe Bulut. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Hüseyin'le beraber Resident Evil 6'nın 8. bölümündeyiz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Hüseyin'le bölümü bitirmiştik ama biz arkadaşlar onu yanlışlıkla geçtik ve bir tane ara sahne gitti. Orada da bir tane erkek ve bizim bildiğiniz o kız vardı, konuşuyordu bunlarla. Daha sonra da buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Kızı öldürmüştük. Kızı öldürmüştük, evet. Ada Wong'u da bir... Ne yapmıştık biz Ada Wong'u Hüseyin? Kaybolmuştu birden. O zaman sen de videoya başla ve başlayalım.
Başladım. Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Resident Evil'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Efe.
Hoş bulduk. Evet, en son arkadaşlar.
En son ne yapmıştık? İlk oldu dövüşmüştük. Öyle şeyler yapmıştık.
Evet.
Evet.
Burada da. Aa, burası şey çok benziyor lan. Böyle mavili yerler vardı ya. Hatırladın mı? Puzzle'lar vardı.
Aa, evet.
Zaten öyle olması gerek herhalde. Öyle mi oldu?
Hoş geldi.
Şimdi daha demin boss geldi. Bu arada 8. bölüme geldik bile arkadaşlar.
You and I are in the same boat now.
Yani bayağı iyi gidiyor seri. Değil mi Hüseyin?
I'd say that officially makes us partners.
5. chapter'da bitiyorduk.
Like it or not.
İkinci chapter'dayız.
Fine by me. As long as you help me get to Simmons.
Evet.
Does all this belong to Simmons?
Biz ikinci chapter'a mı geldik?
Well, with that lab of his sitting right on top of us, I'm gonna go out on a limb and say yes.
Oho, her bölüm 40 dakikaysa Hüseyin biz herhalde bunu bir 2, 4, 5 ya da 6.
So this Ada, can we trust her?
O kadar atlayabilir miyiz ya?
That's not an easy question to answer.
Evet, 6 saatte falan bitirir. Ne çıktı içinden?
Got a history there, huh?
Efe şuna baksana, bak bak yanına geliyorum adamın. Öyle mi öldürelim bunu?
Hayır, uzaktan. Zilleri çalarken uzaktan yaptı.
Ha Efe onun bıçağı da var bak ucunda.
Hüseyin bir şey geliyor.
Bana mı geldi?
Ha. Aa, dur, L2 slide.
Oh, that's charming.
Ben bunu yapamıyorum ya. Hüseyin sen o şeyi nasıl yapıyorsun? Bunun adı nedir?
Koşuyorum, L2'ye basıyorum.
Koşacağım.
Who does their decorating, I wonder?
L2 hangisi L2? Dur. Ha, bu L2 mi?
Should have said a prayer or two while we were still up in the cathedral. Why is it the dead can't ever stay dead?
Zombiler geliyor. Kalkacağım ben bir ayağa. Nasıl kalkılıyor ha? Oha. Ne hasreti.
Aa bak burada şey var. Bıçak var. Koşamıyorum.
Yalnız bunlar ölmüyor.
Tamam işte. Telefona basamıyorum.
Tribüne bastım tribüne. Ne talihsiz başı bire. Hadi gel gel.
Oo.
Oha!
Şimdi ne yapacağız Kardo?
That could leave more than a mild burn.
Those flames would kill you in an instant. We gotta find a way around.
Gel hadi. Beni yine fırlatacaksın.
Ha, aa, boss var.
Günaydın.
İyi de bu boss ölüm.
Benim bu gittikçe daha süper olmaya başladı.
Evet, fark ettin mi? Bak ilk başta sadece bana saldırıyordu. Daha sonra ikimize de saldırmaya başladı. Daha sonra da güçlendi. Ben burada inşallah zombiler gelmez ya. Çünkü hiç mermim yok. Bak.
Oy, burası çok güzel.
<clears throat> Tabanca mermim bile bitti biliyor musun? Yani daha 71 tane.
Oha! Bunda iki kere X'e basman gerekiyor.
Tribüne bastı. Aa vallahi adamlar geliyorlar.
Efe o zaman yumruk gücünü gösterdi.
Tribüne bastım tribüne. Dön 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 dön. Bas gaza Leon, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Hüseyin hadi. Aa, alevi mi indirdin?
Evet. Yo, alevi indirmiyorum ki boss alevi.
Hüseyin çabuk alevi indir. Çabuk alevi indir. Ben burada hatırlıyorum, zombiler çok pis gelecek. İndir indir indir. Bu nasıl iniyor? Ben biliyorum bunda çok kötü şeyler gelecek.
There's writing on this one.
Felaket bosslar gelecek aleve karşı.
Set forth evidence of careful.
Bak. Heh. Heh.
Yeah. Simmons family tree.
I think you're right. Maybe this is rotten fields.
Bak görürsün, bak burada bosslar gelecekti diye hatırlıyorum ben.
What does it mean by evidence?
Wait a minute. The ring Ada gave me.
The ring. When did she give you a ring?
Geliyor mu? Aa şimdi gelecek.
Ne yaptı?
Dur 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 dur.
Ya boss bir arkadaş bak boss hepsini indirdim ben.
Geliyor mu hiç? Ya oğlum hiç gelmiyor ki.
Hiç gelmiyor evet, sen boşa sıkıyorsun.
İyi de dur, ben nasıl şey yapacağım? O zaman gidelim gel kapıdan ya. Ben ne uğraşıyorum? Gelmiyor harbi bununla.
Bir de ben dur dur. Bir de ben çalayım.
He. Şimdi acil çek. Çek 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 çek.
Bingo. Thanks for the gift, Ada.
Çek çek çek. Bas gaza. Bas gaza Helena, bas gaza. Bas. Bas bas. Bas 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 bas. Bas gaza Leon, bas gaza. Kim tutar? Oh! Oh! Gübürün lan. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Sık sık tık tık tık. Bas gaza Leon, bas gaza. Şimdi hadi hadi hadi.
Hüseyin.
Arkada geliyor.
Bitti ki. Bitti bitti. Lan!
Ne yanıyor?
Hüseyin bilerek mi yandı? Burada herkes gelmiş lan buraya. Hüseyin senin sesin felaket gidiyor.
Ya.
Hüseyin!
Bir kafa.
Hüseyin!
Efendim.
Senin sesin bayağı geç geldi. Bas bas! Daha bitmemiş, daha bitmemiş. Bas gaza Helena. Oo, daha herkes geliyor. Bas bas bas. Bas bas bas.
Ya o.
Ver ben yapayım, elin yoruldu. Ver ver, çek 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 çek. Bitti mi? Hüseyin! Bitti herhalde. Dur, nasıl ayrılıyoruz buradan? Şey.
Bu zor değil.
Evet, o kadar da zor değildi ya.
Şimdi doldur gel.
<laughs>
Looks like we gotta get our feet wet.
Sesin biraz kesik kesik geliyor ya.
You kidding me? What the hell was that?
Aa gitti.
Senin sesin çok az geliyor.
Neden?
Just once I'd like to find a place flooded with warm water, you know?
Vallahi bir kesik kesik geliyor senin. Çıkarıp tekrar koysana şeyini. Mikrofonunu.
Tamam.
Heh tamam.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Arkadaşlar bir teknik aklıma kötü oldu.
Heh, stüdyoda gergin anla.
Onu seviyor musun? Niye uğraşıyorsun?
<laughs> Bu ne? Pardon, bu ne? Bu ne? Aa.
Gel gel.
Ha, burada.
Elena, take the high road.
Gelmiyor.
Sen de bana arkadan atacaksın.
Aklım vurdu ya.
Lan! Ölüyorum. Sen öldüm.
Keep turning, it's working!
Hüseyin. Hüseyin indir.
Helena!
Oha! Oha! Oha Hüseyin! Hüseyin kurtuldun. İyi de ben kaldım.
Helena! Are you okay?
Fine. I'm way over here now.
Hüseyin ben kaldım.
I'll cover you as much as I can.
Hüseyin ben burada kaldım.
Just keep moving forward.
Sen onu bana boş ver, ben burada kaldım. Bas gaza Leon, bas gaza. Kim tutar seni? Bas o. Bas gaza Leon, bas gaza. Kim tutar seni?
Çabuk yardıma gel.
Şimdi ben nasıl geleceğim Allah aşkına? Bana kapıyı açman gerek. Tamam, seni sniper'la şey yapıyorum. Öldü. Şimdi ben sana yardım edemiyorum. Onu söyleyeyim de ilk baş. Yani sadece sniper'la sıkarım sana.
Helena! Are you okay?
Fine. But I'm way over here now.
I'll cover you as much as I can.
Ha, ben buraya gidecekmişim.
Just keep moving forward.
Bana mavi kapıyı aç. Heh, ben de sana oradaki kapıyı. Hüseyin!
Dur bekle ölüyorum, dur yardım edeceğim. Önce bir kendimi kurtarayım.
Ben seni kurtarıyorum. Sana da aç.
Okay, Leon, go!
Sana da kapıyı açtım ben. Açıyorum, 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 açıyorum.
Leon, I can't get through. Can you open it from your side?
Açıyorum, bekle.
Hold on, let me check.
Neyle açacağız?
Ay böyle ay sıçtı kapıyı. Ha açılıyor.
Can you get through now?
Arkamda adam yok.
Yeah, I'm good.
Aa! Önümde ne varmış?
Efe benimki daha zordu bu arada.
Nereden başlatsak bu?
Helena!
İşte dünya daha zorlu vardı.
Are you okay?
Seninki en azından eğilebiliyordu.
Fine. But I'm way over here now.
İyi de ben sana sniper'la yardım ediyorum.
I'll cover you as much as I can. Just keep moving forward.
Efe bot var arkamda.
Hüseyin tamam dur be.
Niye yardım? Ya neredeyse yarısını açmıştım ya.
Yarısını değil, bitmişti bile.
Okay, Leon, go! Leon, I can't get through. Can you open it from your side?
Hüseyin arkanda shotgun'cı var.
Hold on, let me check.
Bas gaza Leon, bas gaza. Kim tutar seni? Hüseyin.
Can you get through now?
Aa.
Yeah, I'm good.
Haydi. Lan. Yine ayrıldı Hüseyin. Olamaz. Heh geldi. Hüseyin. Aa şu anda yapamıyorum. Arkadaşlar. Onun şu anda şeye bağlanmasını bekliyorum. Da bağlanamıyor. Tamam.
No way we're getting through that.
Oo.
Maybe there's a way to stop it.
Ben bunu nasıl yapacağım ya?
Everything here is activated by cranks.
Ha, benim nasıl kabul edeceğim ben bunu?
So we kill whoever's turning them and goodbye spears.
He. Şu anda onu kabul etmem gerekiyor da. Edemiyorum ben bunu kabul. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. 3 like da buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz. Ben bunu nasıl kabul edeceğim? Ben bunu nasıl kabul edeceğim ya? Evet arkadaşlar 3 like'da buradayız. Görüşürüz. Hadi bay bay.